Hatun. Çok zengin bir sahabi kadın, hem zenginliğiyle, hem güzelliğiyle, hem edebi ve hayasıyla dillere destan bir kadın. Geliyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Esselamu aleyke ya Resulallah. Anam, babam sana feda olsun ya Resulallah. Bana öyle bir şey söyle ki, öyle bir söz söyle ki hem Allah'ı hem seni hoşnut edeyim ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hifa Hatun'a şöyle diyor. Ya Hifa, sana evlenmeni tavsiye ederim. Hifa Hatun diyor ki peki ya Resulallah, benim evlenmemi uygun gördüğünüz birisi var mı? Bana denk gördüğünüz bir